Geçtiğimiz günlerde Vahşi Hydra eşyası ile birlikte gündeme gelen ve sürekli kendinden bahsettiren Zed gelecek yamayla birlikte zayıflatılıyor. Bana destek olmak isterseniz alttaki abone ol butonuna tıklamanız yeterli. Teşekkürler. Yaklaşık birkaç hafta önce Vahşi Hydra eşyasına gelen zayıflatma ile birlikte Zed'in hasarının azalacağını düşünen Riot, Zed için herhangi bir zayıflatma getirmemişti. Hal böyle olunca yasaklanma ve kazanma oranı sürekli artmış ve gerek normal gerekse dereceli oyunlarda seçilmeye de devam edilmişti. Dün akşam saatlerinde SpiderX önümüzdeki yama ile birlikte gelecek olan zayıflatmalardan bahsetti. Eğer ben de hızlıca bu zayıflatmalara değinecek olursam, Zed'in Q yeteneğindeki hasar azaltılmış, yine E yeteneğindeki hasar da azaltılmış ve son olarak E yeteneğinin bekleme süresi de arttırılmış. Aynı şekilde Vahşi Hydra eşyası da yeniden zayıflatılmış. Buna göre artık öldüğünüzde biriken yüklerin %60'ı kaybediliyor, alan etkili hasarın saldırı gücü değeri ise azaltılmış. Zed için gelen zayıflatma her ne kadar etkili gibi gözükmese de eğer kazanma oranı yine bu derece yüksek olursa gelecek yamalarda şampiyonun tekrar zayıflatıldığını görebiliriz. Peki siz neler düşünüyorsunuz ve bu zayıflatmaları nasıl buldunuz? Yorumlarda buluşalım. Etkinliklerde bulunmak, sohbet etmek ve çekilişlerde şansınızı denemek için Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Bağlantı açıklama kısmında.